Ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün çok kolay pratik domates sosu yapıyoruz. Kavanoz kavanoz sipariş alıyorum. Köylü pazarından aldık, yurdumun güzel insanları. İyi ki varsınız. Karbonatlı suyun içerisinde önce beklettim. Sonra ufalayarak güzelce yıkıyorum. Kabuklarını kesinlikle soymuyorum. Armut domates ve köy domatesi, hepsini aynı işlemi uygulayalım. Köy domatesleri de var içerisinde. Bunlar hem etli hem daha sulu oluyor. Tavsiye ederim. Yıllardır bu yöntemle yaparım. Bu sene kendi bahçemizde olmadı. Ekmedik. Dallarımız soğuk vurdu. O yüzden su da az diye sulamak istemedik. Ekmedik ama yurdumun güzel insanlarından alıyoruz ve siparişlerime devam ediyorum. Dikkatlidir. Çürük olmamasına dikkat etmelisiniz. Hormonlu olmamasına dikkat etmelisiniz. Çürük yerlerini güzelce almalısınız. Aynı zamanda yerken hem size güzel şeyler, faydalar sağlar. Eğer çürük olursa, kapağı tutmazsa, cam kavanoz kullanmazsanız, sıfır kapak kullanmazsanız ciddi şekilde zehirlenmelere neden olur. O yüzden bunlara dikkat etmelisiniz. Ben dediğim gibi kabuklarını karbonatlı suda bekleterek güzelce ufalayarak yıkadım ve doğruyorum. İrili ufaklı doğruyorum bunları. Kesinlikle böyle kabuklarını soymuyorum. Domates likopen içerir. Likopen de kabuklarında da bulunur. Aynı zamanda C vitamini içerir. Bağışıklığı kuvvetlendirir, kan yapar. Domatesi mutlaka sos olarak kahvaltılarınızda, yemeklerinizde mutlaka kullanın. Mutlaka çocuklarınıza da çorbasını yedirin, sandviçlerin içerisine, böreklerin içerisine mutlaka kullanın. İyi ki yapmışım dediğim soslarımdan biri. Daha önceki senelerin bile sosları var. Ne bir kapağı atar ne de böyle çöpe atarım. O yüzden bunlara dikkat ederek yaparsanız konserveniz de sağlıklı olacaktır. Sadece rondodan geçiriyorum. Bütün domateslere aynı işlemi uyguluyorum. Aynı zamanda likopen cildi gençleştirir, yaşlanmayı geciktirir. O yüzden mutlaka mutlaka domatesi kullanın. Çocuklarınıza sevdirin. Sevmiyorsa başka alternatif yollarla yedirmeye çalışın. İçerisine biber de katıyorum. İnce doğranmış menemende falan rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Her şey mevsiminde güzel, mevsiminde tüketmeye özen gösterelim. Hem daha sağlıklı, hem hormonsuz, hem daha lezzetli. Kışın asla domates biber almıyorum. Çok nadir misafirim gelirse ya da çocuklarım isterse minik böyle kokteyl domateslerden alıyorum. Mevsiminde yapıyorum. Hem eve katkıda bulunuyorum hem de daha lezzetli, daha güzel yemekler yapıyorum. Tavsiye ederim.
Aldık. Çelik tencere kullanıyorum. Çelik tenceremin içerisine tuz ilavesi yapıyorum. Kaya tuzu kullanıyorum dediğim gibi ve rengi dönene kadar, biraz koyulaşıncaya kadar pişirelim. Biberleri ve kaya tuzunu da ilave ettim. Kaya tuzunu 2 yemek kaşığı kullandım. Kaya tuzu aynı zamanda koruyucu özelliği vardır. Diğer tuzların içerisinde iyotlu, iyotsuz katkı maddeleri de olduğu için kaya tuzunu güvenle kullanabilirsiniz. Sıfır kapak cam kavanoz kullanıyoruz. Steril ediyoruz. Steril etmeden asla kullanmıyoruz. Ben bu kapakları yıkadım ve yine kaynar suyun içerisinde bekletiyorum. Aynı zamanda kavanozlarım da temiz, bulaşık makinesinde yıkandı. Bunların içerisine de yine kaynar suyla dezenfekte ediyorum. Ne kendi sağlığınızı ne de bir başkasının sağlığını kesinlikle riske atmamalısınız. Güzelce böyle çalkalayarak elinizi yakmadan bütün kavanozlara aynı işlemi uygulayalım. Köpüklerini almıyorum. Ağzından bakın köpükleri çıkmaya başladı. Altını kısalım, kontrollü olarak pişirelim, taşmasın. Çürümüş bir domates, ata tohumlarına sahip çıkalım. Beğendiğiniz böyle hormonsuz olan ürünlerin tohumlarını kendiniz alabilirsiniz. Tamamen çürüttüm. Gördüğünüz gibi tamamen çürümüş. Çürüttükten sonra bunu biraz daha güneşte bekletiyorum. Daha sonra çekirdeklerini alıyorum. Dilerseniz buzlukta, dilerseniz kurutup kullanabilirsiniz. Oldu konservelerimizin dezenfekte ettiğimiz kapakları, kaynarladığımız kapakları bir ileri, iki geri, iki geri, bir ileri yapacak şekilde kapatalım. Ağızlarından bir parmak kalacak kadar boşluk bırakıyorum. Kesinlikle kenarlarında böyle kirli olmasın. Kapaklarımız temiz olsun. Ters çevirmeye gerek yok. Tık tık sesini duyduğunuz zaman bir gece bekletiyoruz. Üzerine örtebilirsiniz ya da örtmeyebilirsiniz. Uyutma yöntemi, vakumlama yöntemiyle uyutuyoruz bunları. Sabah kalktığınızda şöyle vurduğunuzda tok tok sesi geliyorsa tutmamıştır. Tık tık sesi kapak içeriye şöyle göçmüşse tuttuğundan emin olduğunuzda güzelce kaldırabilirsiniz. Hazır. Rabbim afiyetle tüketmeyi, bol sipariş, bol kazanç elde etmeyi nasip etsin herkese inşallah. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın.
Sen yaptın, sen yaptın, sen özledin mi bizi? Sen özledin mi bizi? Oy. Aşkım, bir tanem. Ay.